Ünsüz TV'ye hoş geldiniz. Yepyeni bir formatla karşınızdayız. Artık vlog modasına biz de uyduk. O şekilde söyleyeyim size. Şu an Fatih'te bir ara sokaktayız. Burası Kadınlar Pazarı'ydı değil mi ya Eren?
Evet.
Mami. Kadınlar Pazarı'ydı değil mi burası?
Kadın göremiyorum ama.
Tamam. <laughs> Kadın göremesek de burası Kadınlar Pazarı. Çok güzel bir program olacak inşallah, öyle söyleyelim. Çok güzel de bir mekandayız. Evet, mekanı görmek isterseniz buyurun.
Buyurun Şırdancı Mehmet Usta.
Hadi o zaman Mehmet abinin yanına gidelim be. Burası şırdancıların kutsal mabedi. Öyle söyleyeyim. Ve Mehmet abi.
Burası kutsal. Kutsal değil abicim. Burası Şırdancı Mehmet. Kısacası, yani kusura bakmayın maskeyi çıkardık. Kısacası nedir? Burası bir klinik. Yemek kliniği. Burası bir bağışıklık kazandıran bir lokanta. Burası damak çatlatan bir restoran. Burası fenomenlerin, artistlerin uğradığı bir mekan. Burası lezzetin doğru adresi. Yani burası şırdan yeri, şırdanın merkezi. Ne diyoruz? Şırdanlı hayat, sağlıklı hayat, şırdansız hayat, sağlıksız hayat. Eğer ki sağlıklı olmak istiyorsanız şırdan yiyeceksiniz. Ne diyoruz? Kendini seven şırdanı sever, şırdanı seven kendini sever, kendini şırdanı seven herkesi sever. Eğer ki sevgi istiyorsanız şırdan yiyeceksin. Önce kendini seveceksin, sağlıklı olacaksın. Sonra başkasını da sevebileceksin. Kendini sevmediğin takdirde başkasını sevemezsin.
Abi bir şırdan edebiyatı yapıyor.
Önce kendini...
<laughs> Yemin ederim bir şırdan edebiyatı.
Ama şimdi ben edebiyat yapmıyorum ama bana edebiyat yaptırıyor.
<laughs> Eyvallah.
Çünkü ürün o kadar güzel ki. Ne diyorum? Çünkü ben sağlıklı değilsem kimseyi sevemiyorum.
Ama Mehmet abinin gözlerinden belli, baksana cildinden falan. Bir benimkine bak bak. Bir benimkine bak, bir de Mehmet abiye bak.
Ben şu cildime bakar mısın? Çünkü burada botoks yapılmış.
Şırdan yağı mı kullanıyor?
Botoks, hayır botoks yapılmış.
<laughs> Ciddi mi?
Botoks yapmış. Niye botoksu biliyor musun? Çünkü şırdan içinde kolajen olduğu için vücuda botoks etkisi yapıyor ve cildi güzelleştiriyor. Yani gidip o iğneleri yaptıracağınıza, şey yaptıracağınıza gelin burada şırdan yiyin, botoks yerine gelsin, cildinize şöyle güzel olsun.
Şırdan yiyin. Şırdan yiyin.
Olsun ki, hayır olsun ki kardeşim gibi beni kıskanmayın.
Sivilcelenmesin. <laughs> Eyvallah.
Tamam mı yani? Çünkü kendisi kıskandı çünkü daha yaşı genç, 22 mi?
Aynen. Yok abi. <laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. <laughs> Vallahi bu iltifatın altında şu an eziliyorum.
Yani aramızda bir 10-15 yaş var ama bak farkındaysanız bizim cilt şırdan sayesinde iyi gidiyor.
Eyvallah abi. Şimdi bir şey söyleyeceğim abi.
Hoş geldin, ayağına sağlık. Evet.
Eyvallah, Allah razı olsun abi. Şimdi dışarıda şöyle bir açılış yaptım abi. Daha doğrusu Şırdancı Mehmet deyince aklıma gelen o. The Lord of the Şırdans.
Evet.
O ne demek?
Şırdanların efendisi.
Şırdanların efendisi.
Şırdanlara hükmeden adam diyebilir miyiz abi?
Yani hükümeden adam diyebilirsin. Çünkü Türkiye'de şırdan vardı, bir Adana'da tanırdılar. Adana'da da hepsi değil, insanlar uğrardı, binde bir uğrardı. Ben şırdanların efendisiyim, kralıyım da. Niye kralıyım? Çünkü şırdanı Adana'dan tut, Türkiye'den tut, İstanbul'dan tut, Doğu'dan tut, Güneydoğu'dan tut, bütün dünyaya tanıttım.
Türkiye'nin her yerine abi.
Ve dünyada trend oldu. Bak şu an Almanya Discovery kanalı geldi, şırdan çekti. El Cezire geldi. Rusya'nın büyük bir kanalı, onun da ismini bilmiyorum.
Sadece diyorsun Türk kanalları değil abi.
Bir de üst düzey kanalları geldi. Hepsi benim çekimi yapıp gittiler ve beni Avrupa'ya, dünyaya tanıttılar. Yani şırdan şu an turistlerin gözde yemeği. Şu güzelim yemeğimizi ben dünyaya tanıttım. Bu şırdan eskiden fakir yemeğiydi, şimdi ben sosyete yemeğine çevirdim. Trend yemek yaptım ve bir ilaç yerine kullanıyorum. Şu anda benim milyonlarca hastam var.
Zaten şuradan belli diyorsun abi.
Kuryelerim yetiştiremiyor. Çünkü hastalarım evde hastalanmışlar ve ben onları şırdanı gönderiyorum.
Antibiyotik bekliyorlar senden.
Direkt bağışıklık yapıyor ve şey yapıyor.
<laughs>
Şırdanın bir başka faydalarını da önce anlatalım ki sonra da sohbete girelim. Vücut direncini artırıyor. Cildi güzelleşiyor.
Korona dönemlerinde özellikle.
Evet, cildi güzelleşiyor. Vücut kırıklarına iyi geliyor. Kasları güçlendiriyor. Hücreleri yeniliyor. Ondan sonra mutluluk veriyor. Rivayete göre bir çift şırdan yemiş mutlu olmuş. O da benimle eşimiz yani. Bizim tanışmamız şırdan oldu.
<laughs> Eyvallah.
Hatta ekranlardan anlatıyor. Çünkü şırdanla tanıştık, mutlu olduk. Dedi ki mutlu olmak isteyen kim varsa gelip şırdan yiyecek.
Bir çift şırdan diyorsun, tamam.
Çift şırdan yemiş, mutlu olmuş, o da benim. Onun için gerçekten faydalı ve güzel bir yemek. Ben de bu yemeğin piri olduğum için, imparatoru olduğum için, bir müzik imparatoru olduğu gibi benim gibi.
<laughs> Bir de şırdan imparatoru Şırdancı Mehmet diyorsun abi.
Bir şırdan imparatoru olur, bir etin imparatoru Nusret gibi olur. Bak, bir şov imparatoru Burak gibi, şırdan imparatoru da benim yani. Onu da söylüyorum. Şov yapıyorum, yemek yapıyorum, eğlence yapıyorum. Çünkü önemli olan sadece bir lezzetli yemek yapmak değil. Önemli olan güler yüzü, tebessümlü ve misafirleri her zaman memnun edip göndermek. Çünkü sen iş yerinde moralin bozuksa, rahatsızsan, fazla gelemiyorsan veya yorgun bir şekilde benim mekanıma geliyorsan ben sana hem moralini veriyorum, hem yemeğini yediriyorum, hem şovumu yapıyorum, hem esprimi yapıyorum, hem de seni mutlu şekilde gönderiyorum.
Limonumu da kafana sıkıyorum <laughs> diyorsun telefon.
Limonu da sıkarım.
<laughs>
Telefonlar akşama kadar elinizde. Bak limonla isotu doğru telefona döküyorum. İlk defa da burada açıklayacağım. Arkadaşlar bizim masada oturup da sohbetimiz artık kalmamış. Adam oturuyor masaya, ailece veya evde her birisi bir koltukta oturuyor.
Bu telefonu sıkmanın mantığını anlatıyorsun değil mi abi şu an?
Herkes onun mantığını anlatıyorum bak.
Ha tamam.
Herkes elinde telefon bir şey çeviriyor. Ne bir sohbet kalmış, ne bir şey kalmış. Ben de ne yapıyorum biliyor musun?
Ne gelenek kalmış ne görenek kalmış.
Diyorum ki sıkılsın telefona limonlar, isotlar, gelsin sohbetler diyorum bak. Anladın mı?
Eyvallah abi.
Çünkü ne o limona, telefonları limonla isotu sıkıyorum.
Telefonlar temizlenene kadar hiç olmazsa onlar da orada bir sohbetini yiyip yemek yiyorlar.
Alamıyorlar eller. <laughs> Birbirlerinin farkına da varıyorlar abi.
Evet, farkına da varıyorlar ve gülüyorlar da.
<laughs> Şırdan yediğinizin farkına varın.
Onun sebebi de odur ve güzel şeyler yapıyoruz.
Abi güzelmiş gerçekten. Ben bunun hikayesini bilmiyordum. Ben hani şov amaçlı anlıyordum ama değilmiş.
Hikayesi benim amacım nedir biliyor musun? No telefon oynama, yes sohbet etmek var. Şöyle Arapçanın Türkçe çevirişini konuşayım mı?
Konuş abi. <laughs>
Var. <laughs> Turistler konuşuyor. Vardır telefonsuz sohbet etmek. Quiz, very good, güzeldir. Her dilde anlatalım ki pır hoştur yani.
Ya bu da böyle. <laughs> Eyvallah abi.
Kürtçe'de <laughs> yedi dilde hitap edeyim ki insanlar bilsinler yani.
Eyvallah. Bulunduğumuzu söyledim. Doğru mu söyledim abi?
Sen doğru, İstanbul Fatih Kadınlar Pazarı'ndayız. Yalnız başka bir şey de var. Hangi yol tarifine şırdan yazdım direkt Şırdancı Mehmet çıkar.
Çat diye çıkıyor diyorsun abi.
Evet. Şırdancı Mehmet yazdın sana direkt benim konumum çıkıyor. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta olsun şey olsun. Zaten şu an TikTok'um da 1 milyon olmuş. Yani takip etmeyen varsa herkes Şırdancı Mehmet'i takip etsin.
Takipteyiz.
Takipte de kalın. Çünkü takipte kaldığın zaman güzel şeyler anlatıyorum. Güzel espriler yapıyorum. Ve lezzetli yemekleri, faydalı olan yemekleri anlatıyorum. Benim içeriklerimde hiçbir zaman insanlık için, çocuklar için, gençler için ve anne babalar için hiç kötü içerik yok. Hepsinin içinde mizah var, espri var. O mizahın içinde de bir anlam vardır.
3 yaş üstü diyorsun abi yani. Herkes izleyebilir.
Evet, yok, 0 yaş üstü izleyebilirler.
<laughs> Eyvallah.
Şu anda bak anne babalar şu anda yani gerçekten alışmışlar. Diyor ki biz çocuğumuzun önüne yemeği koyuyoruz, senin müzik TikTok'unu açıyoruz, o çocuk yemek yiyerek sana bakıyor.
Meşhur bir tane şeyi var.
Bak bak yemek yiyerek, bak bak eskide kırmızı balık geldi diyor ya, şimdi diyor ki şırdancı Mehmet geldi, sana şırdanı yedirdi.
<laughs> Gel. <laughs>
Yani öyle bir duruma girmişiz. Onun için de gurur duyuyorum. Varsa kırmızı balık denizde, bize de var isotun içinde. Şırdan, uzun boylu şırdanlar var. <laughs>
Abi peki şimdi biz burada geldiğimizde neler yiyebiliriz? Bize böyle gösterme şansın var mı abi?
Tabii ki ben bak şimdi normalde benim tezgahım full dolu et ve yemek çeşitlerimdir. Web sitemde de zaten web sitemde de herkes görebilir ama şimdi pandemiden dolayı yani kelle şeyler var, hani pakete gidecek yemeklerim var.
Biz geldik, biz biliyoruz, biz tattık.
Onu da ben şöyle tezgaha geçerek size anlatayım. Sen de gelebilirsin.
Tamam.
Şöyle başlayalım burada. Hani bazen arkadaşlar belki bunlar bekarlar evde kalanlar için. Anladın mı? Şimdi evde, şimdi ailenle oturuyorsa her evde şu an yemek var. Çünkü pandemiden dolayı herkes evde yemek. Ama bekarsa evdeysen kavurma yiyeceksin, güveç, kuru fasulye, pilav, lahana sarması, yaprak sarması ve artı şey kaburga falan var.
Şurası yemin ediyorum milli yiyeceğimiz var burada.
Onlar şu anda bitmiş akşam olduğu için. Artı olarak şey var, mumbar var.
Oo.
Burada eviniz var. Evinizde yapamıyorsunuz. Sakatatı özlediniz. Bağışıklığınız düşmüş, moraliniz bozuktur. Korkmayın. Bunu yiyin. Hem aileye huzur gelsin, hem evde derdiniz olmasın, hem de mutluluk getirsin size.
Yemin ediyorum efsane.
Bu da mumbar, mumbar gerçekten çok efsane.
<laughs>
Bu da olmazsa olmazımız şırdandır.
Bu şeyimiz yani.
Evet. Bu da şırdanımızdır.
Şöyle geliyor yani şırdan da gerçekten efsanedir.
Abi şimdi şırdanla ilgili birkaç tane benim bilmediğim sana sorularım olacak abi.
Tamam.
Şimdi bu bildiğim kadarıyla kuzunun neyinden, karına bağlanan mı?
Bu kuzunun midesidir.
Bağırsağa bağlanan kısmından mı?
Bu normalde bak kuzu yemeği yediği zaman direkt şu midenin içine giriyor.
Tamam.
Bu normalde evet.
İlk indiği yer burası yani.
Bu normalde ters dönmüştür. Şu yaprağı görüyorsun abi. Şu yapraklar otu eritiyor.
Tamam.
Otu yani içi budur.
Bu normal, o zaman içi bu. Ha tamam.
Ters döndürüyoruz biz. Otu erittiği zaman otun o suyu lezzeti buna geçiyor. Bu
Vitamini orada yani abi.
nedir? Mekanizma mı diyor? Mekanizmadır, anladın mı?
Evet.
Hayvanın motorudur yani, mekanizma, kalp gibi yani. Buna girdiği zaman bundan bütün vücuda yayılıyor lezzet. Asıl şifa buraya. Bu et mücevheridir. Bu normalde insanda olmaz. Geviş getiren hayvanlarda olur.
Olur zaten.
İnekte, kuzuda, o tarz hayvanlarda olur.
Ama bu kuzu değil mi?
Evet, bu kuzudur.
İnekle kuzunun farkı var mı abi peki?
İnek çok büyüktür. Bu kuzudur. Kuzunun daha lezzeti daha da güzeldir.
Değil mi?
Ben her zaman kuzu eti de daha çok severim. Kuzu olduğu için yani etin en güzel tarafıdır. Ve bu şırdanla normalde şey de yapılır. Peynir de yapılır. Bunu kurutuyorsun.
Tamam.
Suyun içine koyuyorsun. O suyu süte damlatıyorsun. Direkt sütü peynire çeviriyor.
Çat diye kesiyor.
Kesiyor.
Vay be.
O kadar ki etli bir yemek. Kan dolaşımını hızlandırıyor.
Boşuna demiyoruz diyorsun abi yani bu kadar.
Bağırsakları çok düzenli çalışıyor. Bak gerçekten bu. Yani dün Yavuz Dindar'la beraberdim. Kendisi de hepsini ve okeyledi ve hatta sayfamda da var yani. İstemek isteyen de izleyebilir.
Yani bu kanıtlanmış bir şey değil mi abi?
Bu kanıtlanmış yani bütün doktorlarımız da söylüyor. Ondan önce birkaç profesör de daha da söyledi. Çünkü şırdan eti mücevheridir. Ama diyeceksin ki bu mücevher de niye yok? Çünkü az oluyor, bulunmuyor. Ben bunu bulana kadar gözüm çıkıyor. Herkes Mehmet değil, bulamaz. Bunun da tazesi önemlidir. Yani böyle şoklanmış et, günlük kesilmiş geliyor ve o şekilde kullanıyoruz.
Onun bir şeyi var mı abi?
Evet.
Bekleme süresi salladım işte yani. Hayvan kesildi edildi.
Bu kesildi bir gün, hayır kesilecek, bir gün bu eti soğutacaksın.
Çat diye hemen gelmesi mi lazım? Biraz bekletmesi mi lazım?
Zaten kesildi ki bu direkt yıkanması lazım. Yoksa olmaz. Kesilip geliyor, bir daha yıkıyorsun, ondan sonra soğutuyorsun.
Abi şırdan rekorun kaç peki? En fazla kaç tane yedin?
En fazla 11 tane.
Oo, 11 tane.
11 tane. Ben değil müşterim yemiş. Ben en fazla 6'dan durmam.
<laughs> En fazla kaç? 11 kişi gördün yani.
Ben 11 benim burada yedi. Onun rakamını da kıran yok.
<laughs> Nasıl bir...
Normalde Adana'da daha fazla yiyorlar ama Adana'da 15-20 tane yiyorlar ama Adana'dakiler küçüktür.
<laughs>
Ondan dolayı yiyorlar.
Ya ben onu soracak. Mesela bazen ne oluyor? Şu kadar şırdan çıkıyor.
Ya küçükler kuzu olur yani. Bizim mesela normalde mesela bu küçük kuzudur.
Ha bu küçük oluyor.
Bu biraz daha büyüktür. Anladın mı?
Eyvallah.
Ben bu küçükleri her zaman daha tavsiye ediyorum.
Bir de bazı da bayağı büyük ya. Sen şu millete yedirdin.
<laughs> Tabii.
<laughs> Kocaman kocaman.
Onlar normalde koçtur yani hepsi. Küçükler de var, şöyle büyükler de var. Şurada var mesela. Bu büyük koç, büyük hayvanı.
Nasıl?
Bu nedir biliyor musun?
Onu anlayabiliyor mu abi?
Bu mutlu hayvanı.
Mutlu hayvan.
Niye abi? Beyaz olduğu için mi?
Bu kesilirken bu hayvan mutluydu.
<laughs>
Nasıl mutlu biliyor musun? Şimdi bir yaylada oyun oynayıp da hayvan var. Bir de besi olarak beklenen bir hayvan var.
Hayvan var.
O besi olarak beklenen hayvanın eti de güzel olmaz. Çünkü mutsuz kesilmiş.
Doğru abi.
Hayvan zıplıyorsa, oynuyorsa o kesildiği zaman onun eti ve her şey güzeldir zaten. Anladın mı? Onun için Rabbim bütün canlı varlıkları mutlu etsin her zaman.
Amin ya Rabbi.
Çünkü mutlulukta her zaman şey geliyor. <laughs> Eyvallah kardeşim. <laughs> Onun için her şey yani mutluluk her şeyi getiriyor yani. Bu da kuzu kelle mesela, bunu kuyuda pişiriyorum tandırda.
Abi peki şey soracağım sana.
Şunun mesela ben bunun çorbasını yapıyorum. Şöyle kelle paça çorbası yapıyorum. Bunu da anlatayım size. Bu et, bu su 4 saat boyunca kellede kaynıyor. Bu çorbayı şu etle yapıyorum.
Devamlı
Yanak eti, göz, göz yağı, beyin, dil, hepsi karışık oluyor.
Göz var içinde.
Hani diyor ya, sen hiçbir zaman sana gözünün yağını yiyeyim dedi mi kimse?
Çok bizim orada çok söylüyorlar.
Ne diyor ki sen o gözünün yağını yiyeyim. Göz yağını yiyeyim nereden gelme biliyor musun? Şu kuzun göz yağı o kadar lezzetli ki laflara ve şiirlere ve atasözlere geçmiş yani.
Lezzetli. Atasözlere geçmiş.
Göz yağı da oradan gelme. Ayrıca şey var, içli köfte zaten klasik her yerde var.
Her yerde var diyorsun.
Her yerde olmayan şey yapıyorum.
Ama iddialı olduğum şey şırdan diyorsun değil mi abi?
Evet, şırdandır. Şırdan kesinlikle. Bu da şeydir.
Ben onu sevmedim abi ya.
Bu da bu işkembe dolması.
40 kat mıydı?
Bu kuzunun işkembecisinde böyle bal pitekli. Bunun içinde de özel sos ve pirinçle yapılıyor. İşkembeden dolma yapıyoruz.
Bu 40 kat değil değil mi?
Yok, bu işkembe dolması.
Ben bu 40 katı sevmedim abi.
Kırkata da geleceğiz. Kırkat aslında çok faydalı ve çok lezzetli bir yemektir.
Ben mi acaba? Şimdi bunlar kuzunun hep farklı yerleri değil mi? Hep aynı değil. Aynı bölge ama farklı yer.
Hepsi farklı. Yok, o şeydir. Arifçim kırkat kalmamış herhalde. Kırkat da yok yani. Kırkat da şeydir. Son midedir. Kuzunun son midesi.
Hmm.
Son, işkembeden sonraki midedir. O da 40 tane katı var. Onu tek tek yıkıyorsun.
Ondan dolayı 40 kat diyor.
O kadar zahmetli bir yıkanması var, şey var.
Abi ama benim damak tadıma uygun değilmiş onlar.
40 bayır.
Şunlara bayılıyorum.
Valla o çok lezzetli ve onun hastası olan insanlar var.
Mumbardan şeyine kadar.
Ona bayılanlar var. Çünkü o kadar güzel bir yemek ki o da efsanedir yani. Çünkü her zaman bir aslan avını yediği zaman unutmayın içine önce giriyorlar.
Evet. <laughs>
Tabii. Bizimkiler de bu Avrupa'nın, bak şimdi güzel bir şey olur benim başım üstüne. Ama bu güzel kaburga dururken, kaburganın üstündeki bu döş etleri, bu peçete etleri dururken bizimkiler tutmuş hayvanın baldırı, bonfileyi sosyete yemeği yapmışlar. Bak bonfile, bak biliyorsunuz bonfile. Bonfile bir baldır yemeğidir, baldır. Anladın mı?
Sert yani.
En sert, en lezzetsiz yeridir.
Adı üstünde bacakta.
Anladın mı? Yağsız diyorlar. Aslında o vücuda daha zararlıdır. Çünkü sindirim sistemi yağlı eti, yağlı şeyi hafta yani kendi yağıysa, katı yağında kaynamış demiyorum. Kendi yağıysa o daha lezzetli. Şu bonfileyi alıyor, ona 50 tane sos yapıyorlar. Yok Hollandaise sos, yok ne sosu yapıyor, yok bu sivri sosu yapıyor. Zaten MasterChef'te de ben onda çok zorluk çektim. Yok bu ne sosuymuş, ona eti güzelleşiyor. Abi onu yapacağım böyle yağlı kaburgaya koy şeye, değil mi? Yağlı şey mis gibi pişsin, kokusunda da doy, tadında da doyarsın.
Mis gibi.
Ama şu an sosyete yemekti.
Peki bunun keşfi nasıl olmuş abi? Ya onun az çok bir şey biliyor musun? Ya keşif derken şimdi kuzunun o kadar yeri var. Nasıl şırdan demişler.
İşte bana da eskiden ben ilk açtığımda ne diyordum biliyor musun?
Nasıl olmuş yani?
Ya kuzunun her yere dururken de sen bula bula şırdanı buluyorsun. Anladın mı? Şimdi ne oluyor?
Yani nasıl keşfi olmuş yani?
Şimdiki maşallah şırdanı bulamıyorlar.
Aynen doğru.
Yani onun için keşfi nasıl? Bu eskide fakirler, yani fakir dedim, durumu düşük olan vatandaşlarımız hayvan kesilir, bunları çöpe atardılar.
İyi olmayanlara
Bunlar evde yapardılar. Ve bunu evde yapanlar daha sağlıklı olurdu her zaman. Ama şimdi ne oldu? İtalyan'da bile vardı. İç organları bu sefer onlar İtalyanlar da şırdan yapıyor. Ben bunu da şeyde öğrendim. Danilo Şef'te öğrendim. Dedi İtalyanlar bunun kavurmasını yapıyor. Küçük küçük doğruya kavurması, evet.
şırdanı.
Ama bizde
Fransa'da buna le şırdan deniyor.
ama no ile şırdan.
<laughs>
He is Şırdancı Mehmet şu an bütün dünyada tanınıyor. Herkes biliyor. Benim sayemde bütün dünya şırdan. Almanya'da kaç tane şube açmışlar?
Yakında Paris'e bayrağı dikiyoruz mu abi?
Benim sayemde abi Paris'e değil, Paris'e dikeceğiz. Her yerde Dubai'ye dikeceğiz. Her yere şırdan dikeceğiz.
82 Paris mi abi?
He, 82?
Paris mi?
80 abi Paris, Dubai hepsinde teklif var bana.
Eyvallah.
Yani ben şu an istesem her yere açarım da açmak istemiyorum. Çünkü ya hem lezzet bozuluyor hem de ya bizim de biraz sosyal hayatımız olsun.
Lezzet bozuluyor değil mi abi? Sen hem işletmecisin hem de...
Ya bu aralar ekranlar da beni bırakmıyor.
Eyvallah.
Yani çok şükür fenomen demeyelim de yani millet beni seviyor yani.
Hem fenomensin abi hem de ünlüsün.
Aha. Fenomenim ama iyi fenomenlerdenim. Yani hepsi, herkes tabii ki işini güzel yapıyor. Yani kimseye lafım yok.
Şimdi Mehmet abi.
Nasıl iyi fenomenim? Yani iyi şeyler anlatıyorum.
Eyvallah. Şimdi şöyle, ben seninle ilk tanıştığım günden beri gerçekten bir enerjim var. Yani çoğu insanla program yapıyoruz, gidiyoruz, ediyoruz falan.
Tabii.
Bir enerjisi olur bazı insanlarda. Yani insanı çeker. O şekilde öyle bir insansın. Şimdi şırdanı anladık. Yani veya işte sağlığa faydalarını anladık. Şırdanı anladık. Benim merak ettiğim senin kişisel hayatınla ilgili şeyler. Sen bildiğim kadarıyla kebapçıydın.
Ben normalde Mehmet sordum.
Buradan şırdana geçişi nasıl yaptın abi?
Hatta MasterChef'te de Mehmet sordum. Dedim ya bir çift şırdan yemiş mutlu olmuş. Ben eşim Adana'da gezerken şey oldu, dedim gel gidelim bir kebap yiyelim. Çünkü Adana kebap çok meşhur gerçekten. Kebap dedim akla Adana gelir. Yani iyi yapan varsa.
Ama sen Adanalı değilsin.
Aha, yok ben şu an Adanalıyım.
Ha tamam.
Eskide de Diyarbakır'da hanım Adanalı, onun için Adanalıyım.
Hanım köylü müsün? <laughs>
Çaktırma duymasınlar. Onun için Adana'da biz gezerken beni şırdan yemeye götürdü. Çok beğendim. O günü 4 tane yemiştim. Hanımla beraber ilk tanışmamız fırın şırdanla oldu ya.
Ama el şeyin vardı değil mi yani o?
Orada tabii. Ben burada hanıma küçük bir yer açtım, şırdancı açtım. Dedim ki hadi sen de bu ticarete yönel.
Başarılı.
Baş edemedik. Yani çakıldı yani, iş çakıldı yani. O kadar çakıldı ki işin başına geçtim. Ben restorantım Sur Kebap da benim. Oraya bırakarak buraya gelmek zorunda kaldım. Ve şu an dünyada popüler oldu.
Ya ben mesela seni şırdandan dolayı biliyorum abi, öyle söyleyeyim.
Çünkü şimdi biz ne diyoruz? Elle iş yapan ne oluyor? Çırak.
Evet.
Akılla yapan usta. Kalbiyle yapan ne oluyor?
Kalple yapan.
Masterchef oluyor.
Kral mı oluyor abi?
Masterchef oluyor.
<laughs> Şimdi Mehmet abi, Senin hayatını anladık. Nasıl, nereden, nasıl geldiğini, nerelere katıldığını bir özetimizi oluşturduk.
Aha.
Sana şeyi soracağım. Yani hayatında çok ilginç bir şey yaşadın mı bu serüvende? Yani değişik bir anın var mı bununla ilgili? Şırdan'da olabilir, başka bir şey de olabilir. Bu televizyon programlarında da olabilir. Seni çok güldüren veya ağlatan bir şey oldu mu?
Yo, televizyon programında mesela başıma çok iş geldi. Adam yemeğin ismini, cinsini bilmeden yemeği önüme gelirdi. Derdi ki sen bunu biliyor musun? Ha, ismini söyle, bilmiyorum. Nasıl yaparsın? En iyisini ben yaparım ve en iyisini yapıyordum. Mesela ben de mesela şey isterdim. Mesela ben özellikle ekran hayatımı anlatayım. Ben de mesela Amerikan sandviç isterdim. Ben alırdım tantuni yapardım. En lezzetli yemek benimki seçildi. Mesela İtalyan yemeği isterdim. Ben yemeği yapardım. Hepsini en lezzetlisini yapardım. Sosu kafama göre yapardım. Bunu diyordu ki sen bu sosu nerede buldun? Diyordum ki bu benim usulüm.
Özel, spesiyel.
Ve o özel spesiyel o sosu dökerdim en lezzetlisi benim olurdu. Ne sosun ismini bilirdim ne de o yaptığım yemeğin ismini bilirdim.
Şey Mehmet sos.
Bonfile, meme sos.
Ranch sos gibi aynı.
Ondan sonra yani mesela otele giderdik. Abi otelin çeşmesini bulamazdım. Onun için benim peki şu an o görüntüyü de atabilirsin içine. Mesela çeşmenin musluğunu bulamaz. Diyordu ki duayla açılır. Dua ederdim. Ama su gelmiyor şef.
Nasıl çalışıyor? Bir dakika. Nasıl çalışıyor? Gel gel. Mutfaktaki el yıkama lavabosu nasıl çalışır?
Şöyle şey olmuyor.
Hayır bak ben sana sır göstereyim. Böyle dersin. Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Dersin durur kendisi. Anladın? Tamam şimdi çalıştır bakalım.
Allah'ım ya Rabbi bana bu suyu ver. Benim yaptığım iyilikler karşılığında bana bu suyu akıt ya Rabbi.
Olmuyor. Demek ki iyilik yapmamışım. Bak bak.
Su gelmez yani. Yani o tarz şeyler, enteresan şeylerim olurdu. Mesela benle bir ara Somer Şef'le atıştığımız bir yer oldu. Şimdi ben keçi peyniri diyorum, o çeçil diyor. Ben çeçilin ne olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum, çeçil de bir peynirmiş yani. <laughs> Sonra diyorum şefe bak kuzu koyun keçi diyorum. O yok diyor çeçil. Diyorum ki bak kuzu koyun keçiyi siz ne olduğunu bilmiyorum.
Bildiğimiz şeyi değiştiriyor.
Diyor ki ben keçi biliyorum bu ama keçi peyniri. O günden sonra keçi peynirini öğrenmiş oldum.
Çeşit peyniri de öğrendim.
Aha.
Bu arada Mehmet abinin linklerini aşağı koyacağız veya yukarı koyacağız. Abone olmayı, beğenmeyi. Gerçi ondan bize bir şeyler <laughs> gelsin.
Yo estağfurullah. Yo siz de abone olun.
Mehmet abi <laughs> yanında biz bu kadar falan.
Hiçbir zaman yo estağfurullah. Her zaman siz de işinizi güzel yapıyorsunuz.
Abi şimdi
Takipçinin 2 kişi olsa da 4 kişi olsa da hiçbir zaman şey etme.
emek diyorsun abi.
Hepsi bir emek var. Yo, gün gelir büyürsün diye. Hani dedim ya zirve kolaydır.
İnşallah.
Kalmak önemlidir.
Orada tutunmak zordur. Eyvallah.
Oturtmak zordur.
Abi şimdi şırdanı bu kadar anlattık, bir tadına bakalım yani.
He tabii. Onu ben aslında ona biz böyle yayının önünde böyle bir TikTok çekerek şırdan yiyelim.
Şimdi şırdan nasıl yenir abi? Bana göster yani. Bilmiyorum ben. Diyelim ilk defa ömrümde ilk defa şırdan yiyeceğim. Tamam. O da olur.
Daha güzel değil mi?
Olur. O da olur.
İnsanlar nasıl eğlendiriyorum onu görelim.
Tamam. <laughs> Enfes.
Nasıl efsane yani.
Enfes abi, eline koluna sağlık.
Ben anlatamıyorum, yaşatıyorum işte anlat.
Bak bak bak. İyi de bak. Görüyor musun? Bak bak. Onun üzerine bir şey sıkmam lazım mı abi?
Biraz limon da sıkayım ki.
Limon.
Ve sevgi.
Ayda. Bak şimdi bak.
Biz anlatamıyoruz, yaşatıyoruz. İşte arkadaşlarım böyle damağı çatlıyor yani. Onun için efsane yani.
Muhteşem. Yemin ediyorum. Şırdan hayattır abi ya. Vallahi.
Şırdan sağlıktır, şifadır, hayattır.
Abi Ünsüz TV'ye buradan takipçilere abone olup beğenmeliyle ilgili bir konuşma yapmak ister misin abi? Kendi tarzında.
Ben ne diyorum? Ünsüz TV'ye abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Çünkü onun altında bir emek var ve nur yüzlü bir kardeşimiz var.
<laughs> Eyvallah.
Herkes abone olsun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Şırdansız kalmayın.
Şırdan yiyin, sağlıklı olun. Sizi seviyorum.
Ünsüz TV'nin bu haftaki konuğu Şırdancı Mehmet'ti. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.